Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün dışı çıtır, içi yumuşacık, lezzetli, restoranlarda yemiş olduğunuz patates kızartmalarından daha lezzetlisini yaptım. Şöyle bir tane de yiyelim. Sıcak da şu anda. Biraz mayonez. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da ketçap. Bakın içi de yumuşacık. Dışı da çıtır. Nefis olmuş. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı bu sefer unutmuyorsun. Hemen hala daha bizi takip etmediysen yukarıdan bir saniyeni ayırıp bizi takip edersen her gün saat 12'de yeni tariflerle karşınızdayız. 455 çeşit yemek tarifimiz oldu. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, restoranlarda yemiş olduğunuz o çıtır, güzel, lezzetli patates kızartmalarını evde de yapmak, daha güzelini hatta yapmak istiyorsanız ilk aşamanız patateslerinizi iyi seçmeniz olacak. Bu kızartmalık bir patates, yemeklik değil ve patatesin büyüklüğünü de görüyorsunuz. Bakın, bu şekilde seçeceksiniz. Büyük. Tabii ben bunları yıkadım. Şimdi ben bunları güzelce soyacağım. Şöyle bir aparatımla beraber alalım kenara da. Soymak için de şöyle 1 milyonlarda bile satılan malzemelerle de rahat soyabilirsiniz. Şimdi 3 tane büyük patatesimi bu şekilde soyuyorum arkadaşlar. Şimdi ilk patatesimi bakın soydum güzelce. Şimdi diğerlerini de soyacağım. Ondan sonra dilimleyeceğim. İkinciyi de soydum gördüğünüz gibi. Gayet güzel, pürüzsüz. Şimdi de üçüncümüzü de soyalım. Patates de bu arada çok güzelmiş gerçekten. Renginden de belli. Şimdi bunları dilimledikten sonra zaten yine şey yapacağız. Suya koyup biraz bekleteceğim ki nişastası çıksın.
Neyse bunu da bitireyim ben. Şimdi tekrar sudan geçirdim. Şimdi arkadaşlar bu aşama çok önemli. Böyle uzun, gayet güzel, böyle çok kalın değil, çok ince değil. Nefis böyle çıtır çıtır yerken de keyif alabileceğiniz bir patates istiyorsanız bu aşama çok önemli. İlk aşamamız patatesimizi boydan boya kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kestik. Kestikten sonra da şöyle halka halka keseceğiz ama çok kalın değil, çok ince de değil. Şöyle göstereyim ben size ne kadar keseceğimi. Evet bakın kalınlığını da göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunları bir keseyim önce de. Ondan sonra dilimleyicinin içinde göstereceğim size zaten. Evet. Bunu da şöyle keseyim. Bunlar da böyle. Bu da böyle. Biraz kalın olmuş. Bunu ayarlayalım. Neyse bunu yapalım birazdan. Şimdi patateslerimizi nasıl yaptığımı gösteriyorum. Bakın şöyle çizikler atıyoruz arkadaşlar. Tabii bunu bir tahta üzerinde yapın mutlaka. Evet. Şimdi alalım. Şöyle. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel. Ellerimi de bir yıkayayım bir daha. Bakın başka bir çizik daha, bir çubuk daha göstereyim. Evet. Kesilmemişim böyle. Bakın şunu da göstereyim. İşte bu şekilde. Yani istediğim çubuklar, patates çubukları, bu restoranlarda yemiş olduğunuz ki bu kadar da yani çok uzun da değildir onlar. Dışı çıtır, içi yumuşak yemiş olduğunuz patatesleri önce bu şekilde dilimliyorlar mecburen. Ondan sonra kızartıyorlar. Şimdi bir tane daha, bir iki tane daha böyle örnek yapayım. Ondan sonra zaten kızartma işlemine de geçeceğiz.
Çok kolay arkadaşlar. Bakın. Vallahi nefis gözüküyor yani. İşte bu. Mimari <laughs> çizim gibi oldu. <laughs> Gayet güzel. Şimdi bunların hepsini arkadaşlar kesiyorum. Şimdi kabıma da su da alacağım. Suda da bekleteceğim çünkü. Şimdi bakın borcamıma su aldım. Bu dilimlemiş olduğum patatesleri suyun içerisinde biraz bekleteceğim. Nişastası çıksın ki daha güzel, daha lezzetli olsun. Daha çıtır olsun. Dilimlediklerimi şimdi bunun içerisine atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar patateslerimi sudan çıkarttım. Nişastası iyice çıktı. Süzdüm. Böyle bir süzgece koydum. Ama yine de şu şekilde bir tabak aldım. Tabağın içerisine de peçete koydum. Patateslerimi böyle diziyorum. Buradaki amaç şu. Tabii çoğunuz biliyorsunuzdur. Kızartırken yüzünüze sıçramasın diye yağ bu şekilde peçetenin üzerine diziyorum. Olan nemi varsa da bu şekilde gidecek. Böyle 1-2 dakika beklemeniz yeterli zaten. Şimdi arkadaşlar tavama yağımı da aldım. İyi bir şekilde de kızdırdım. Şimdi patateslerimi dizmeye başlayacağım. Burada önemli bir püf nokta var. Patatesleri tek sıra halinde dizeceğiz. Yani üstüne ya da böyle sıkışık bir vaziyette değil. 4 dakika bir yüzünü, 4 dakika diğer yüzünü kızartacağız. Bu şekilde patatesleriniz çıtır çıtır, dışı çıtır, içi yumuşacık olacak. Burada bence mutlaka zaman tutun. 4 dakika bir yüzünü, 4 dakikada diğer yüzünü kızartın. Şöyle kenarlarda boşluk kalmıştı.
Evet, tamam şu anda düz bir şekilde tek sıra oldu. 4 dakika bu yüzünü, 4 dakikada diğer yüzünü kızartacağım. Şimdi süre tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi 4 dakika doldu arkadaşlar. Zaten rengi de değişmeye başladı. Şöyle ters çeviriyorum hemen. Diğer yüzünü de şöyle kızartalım. Bu şekilde yaparsanız işte size çıtır çıtır o restoranlarda yemiş olduğunuz patates kızartmasından çok daha güzelini yemiş olacaksınız. Zaten bir yüzünün iyi kızardığını şuradan da anlıyorsunuz. Bu şekilde süzgecinize aldığınız zaman biraz da sertleşmiş oluyor patates. Dışının çıtırlığından ötürü. Şimdi 4 dakikada bu yüzünün kızarmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, patateslerimiz kızardı. Şimdi ocağımı da kısayım. Ben zaten yine kızartmaya devam edeceğim de size göstermek için şu şekilde bakın. Şöyle kamerayı da yanaştırayım. İşte arkadaşlar. Nefis gözüküyor. Şimdi bunları da şöyle tabağıma da alayım. İsterseniz tabağınıza altına bir peçete de koyabilirsiniz. Şöyle. Vallahi efsane kızardı. Yemeğe hazır. Bir de bunun yanı şöyle tahtama patates kızartmamı aldım. Mayonezimizi de aldık. Ketçapımızı da alalım. İşte nefis, harika, şahane patates kızartmamız hazır. Şimdi tuzu ne zaman atıyoruz arkadaşlar? Tuzu patates kızartmanızı tavadan aldıktan sonra atın. Bakın. Tam bu an atmalısınız ki lezzetli ve nefis olsun. Kızartırken kesinlikle atmayın. Bunlar hep bir püf noktadır. Şimdi bir tane de şöyle sıcakmış da bayağı. Yiyelim. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Nefis. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Bunu da mayonezle yiyelim.
Şöyle. Harika olmuş. Elimize ve sizlerin de eline sağlık. Videoyu beğenmeyi, nokta dahi olsa yorum yazmayı lütfen unutmayın. YouTube bizi önermediği için yorumlarınıza ve beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. YouTube'da da keşfete düşmemiz için ne kadar yorum ve beğeni atarsanız bizim için çok önemli. Yukarıdan da bir saniyenizi ayırıp bizi takip ederseniz her gün saat 12'de yeni yemek tarifi paylaşıyoruz. İzlediğiniz için süpersiniz. Görüşmek üzere.